Darren Hardy'nin Bileşik Etki kitabının özeti. Giriş. Darren Hardy, başarının ne olduğunu bilen, hatta Başarı isimli bir dergide yazarlık yapmış bir kimse. Bileşik Etki kitabını yazma amacı ise küçük eylemlerin büyük etkileri olabileceğini biz okurlara anlatmak. Bu kitabı okuyarak büyük ilerlemeler kaydetmek için küçük eylemleri hayatınıza koymayı öğreneceksiniz. Bu kitapla alakalı sosyal medyada paylaşabileceğiniz bir söz. Bugün yaptığınız küçük seçimler yarın yaşayacağınız büyük başarılara ve başarısızlıklara yol açabilir. Küçük adımlar ve küçük değişiklikler büyük ilerlemelere ve muazzam sonuçlara yol açar. Bu özetten öğrenecekleriniz: Bileşik etki ne ve ondan nasıl faydalanırsınız? Farkında bile olmadan yaptığınız seçimler hayatınızı nasıl etkiler? Hayattaki momentumunuzu nasıl korursunuz? Önemli alıntılar. İhtiyacınız olan şey bilgi değil, eylemdir. Harekete geç ve kendini sabote etmeyi bırak. Bu kitabı okumaya başlamadan önce kesin bilmeniz gereken bir şey var. O da şu. Başarı her gün yapmak istemesek bile yapmak zorunda olduğumuz işleri yapmamızın bir toplamıdır. Yani bir anda gaza gelip çalışmaya başlaman sana başarı getirmez. Hepimiz kendimizi yetiştiririz. Ama övgüyü başarılı olanlar alır. Bu kitaptan alabileceğiniz üç büyük fikir. Bileşik etki, küçük ve akıllıca yapılmış seçimlerden büyük başarılar elde etmektir. Bileşik etki uzun süre boyunca kararlı ve tutarlı bir şekilde yaptığın eylemlerin ani ve keskin değişikliklerden daha etkili olduğunu söyler bize. Kitabın yazarının başarı formülü ne peki? O da şu: küçük ama etkili seçimler, kararlılık artı zaman ve başarı. Bunu açıklamak için bir örnekler vereyim size. bir T L'nin her gün ikiye katlanarak artması mı? Yoksa bir anda üç milyon T L para almak mı? Sizce hangisi daha karlı? Bunu bir seçin. Yani diyeceksin, belki de diyeceksiniz üç milyon lirayı bir anda alayım işte ne güzel. Ama aslında bir T L'nin her gün iki kat katlanması daha iyi. Bu, bu da işte bileşik etkiye büyük bir örnek. Mesela bir örnek daha verelim. üç arkadaşınızla birlikte kilo vermek için diyet ve spora başladınız. Arkadaşınızın biri diyetine bira ve cipsi ekledi. Diğeri ise sıkıntısını gidermek için her gün on sayfa kitap, kitap okumaya başladı. Sizce kim sürecinde başarılı olacak? Tabii ki de kitap okuyan. E yani, yani şu. Her gün yaptığımız ama etkisini hemen hissetmediğimiz seçimler gelecekte hayatımızı büyük ölçüde değiştirecektir. Mesela üç dört sene sonra. Yani etkisini hemen görmeyeceğiz ama ilerleyen vadede etkisini göreceğiz. Bileşik etkiyle yaptığımız eylemlerin, ufak eylemlerin sonuçlarını.
Uygulama adımı. Gelecekte size fayda getireceğini düşündüğünüz küçük eylemleri belirleyin ve bunları hayatınıza sokun. Mesela şimdi hayatıma günde on sayfa kitap okumayı sokarsam, bu kitabı okursam, mesela başarıyla ilgili bir kitabı okursam hayatımda çok daha başarılı olabilirim. üç beş sene sonra daha vizyonum genişlemiş olur. Bu mesela bir örnek olarak verilebilir. iki. Gayretli ve tutarlı olun. Bileşik etkiyi zor yapan şey, yaptıklarımızın etkisini görmeden önce tutarlı bir şekilde çalışmamızın gerekmesi. Basit ve günlük disiplinleri hayatınıza yerleştirdikten sonra büyük başarılar elde etmenin yolunu açmış olursunuz. Basit gibi görünen hataları tekrarlamanız sizi büyük bir hezimete götürür. Hayatınızda radikal değişimler yapmanın yolu küçük adımlar atıp bunları kararlı bir şekilde yapmanızdır. Başarıyı sadece hayal ederek elde et-, et-, edemezsiniz. Üzerine çalışmanız lazım. Yaptığınız eylemlerin sonuçlarını görmeseniz bile sıkı çalışmalısınız ve sabretmelisiniz. Dip noktası. Dip noktası kitabı vardı. Bu kitapta şu anlatılıyordu ana olarak, ana mesaj olarak. Mesela bir işe başladın, bir C E O'sun, şirketini kurdun. Şirketini kurduğun ilk mesela üç ay, beş ay, ilk bir yıl hiç ürün satmıyorsun mesela, hiç para kazanmıyorsun ama sürekli çalışmak zorundasın, sürekli ilerlemek zorundasın. İşte bu an senin dip noktan. Bu dip noktası anında çalışmaya devam edersen, kendine inanmaya devam edersen işte o zaman çok büyük başarıların kapısını açmış oluyorsun. Devam edelim. Bilmeniz gereken çok önemli bir şey var. Başarıyı elde ettikten sonra rehavete kapılmayın ve başardıklarınızla gurur duyup ilerlemeye devam edin. Hatta ilerleme hızınızı daha da arttırın. Mesela diyelim bir tepe tırmanıyorsunuz, dağa çıkıyorsunuz. Dağa çıktığınız zaman böyle sürekli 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 çıkmaya çalışmayın. Her çıktığınızda, her ilerlediğinizde bir arkanıza bakın. Deyin ki bak ne kadar çok yol geldim. Nasıl başarı elde ettim. Bak bu kadar yoruldum. Ben normalde böyle yorulan bir adam değildim. Ben normalde bu şekilde hareket eden bir adam değildim. Deyip kendinizle gurur duymasını bilin. Değişimlerinizden gurur duyun. En büyük destekçiniz kendiniz olun. Siz kendinizi desteklemezseniz başka kimse sizi desteklemez arkadaşlar. Bu işler böyle. Devam edelim. Bir anda istediklerinizin olacağını düşünmek bir hata olur. Başarı ve değişim uzun ve sabır gerektiren zorlu bir süreçtir. Öyle gerçekten günümüzde özellikle insanlar hızlı başarının peşine koşuyor. Hızlı başarılar elde etme, bir anda zengin olma. Böyle TikTok'ta ondan sonra videolar çekiyorlar. Saçma sapan danslar edip ruhlarından ediyorlar kendilerini. Hayatlarını karartıyorlar. Siz bu insanlardan olmayın arkadaşlar. Anlık zevklerden kaçının ve uzun vadeli zevklere yönelik bir hayat yaşayın. Devam edelim.
Uygulama adımları. Elinize bir kalem ve kağıt alın ve şu soruları bir cevaplayın. Bahanelerinizi bulun. Aslında size faydalı olacak ama yapmak istemediğiniz ufak alışkanlıkları bulun. Bu alışkanlıkları canınız istemese bile yapın ve gelişin. Hayatınızı daha iyi bir hale getirmek için her gün atmaya başlayabileceğiniz küçük adımlar nelerdir? Başarınızı engelleyen ve yapmayı bırakabileceğiniz küçük adımlar nelerdir? Bu soruları iyice bir düşünün. Rahat bir kafayla, sakin bir kafayla bu soruları bir cevaplayın arkadaşlar. Bunları cevapladığınız zaman kendinizle alakalı bir görünüz olmuş olacak. üç. Kararlarınız kaderlerinizi belirler. Bu hayatta yaptığımız seçimler yaşayacaklarımızı belirler. Yaptığımız her seçim zamanla alışkanlığa dönüşen bir davranışı başlatır. Bu hayatta yaptığımız seçimlerin yaşayacaklarınızı belirlediğini unutmayın. Hiçbir şey sebepsiz yere olmaz. Yaşadıklarınızı hak edecek bir seçim yapmışsınızdır muhakkak. Mesela başarısız oldun diyelim, bir sınava gireceksin, yazılıya gireceksin. İstediğin sonucu alamadın. Bunun nedeni muhtemelen senin çalışmaman, sorumluluklarını yerine getirmemen. Mesela bir adam şişman oldu diyelim. İyice kilo aldı. Bunun sebebi o adamın yedikleri, bu adamın yaptığı seçimler. O adam yemek yerine zayıflamayı tercih etseydi, yemek yerine hareketli bir yaşamı tercih etseydi, bu adam bunları yaşamayacaktı. Yaptığımız seçimlerden sorumluyuz. Yaptığımız seçimlerin sonuçlarını almak zorundayız arkadaşlar. Öteki türlü bu hayattan kaçarak yaşam sürmemiz mümkün değil. Bilerek yanlış seçim yapmak ayrı, alışkanlıklarımız yüzünden yanlış seçim yapmak ayrı. Yani sen sürekli yanlış seçimler yapacağın bir alışkanlığa sahipsen yani ya da sürekli yanlış seçimler yapma alışkanlığın varsa bu alışkanlık seni bitirir. Yani bir anlık bir yanlış karar vermek, bir anlık bir yanlış düşünce bu kadar etkilemez hayatınızı. Bu düşünceden ders çıkartıp hayatınıza bir daha yapmazsınız ama alışkanlık haline geldiyse eğer yanlış seçimler yapmak, yanlış kararlar vermek, işte o zaman bu alışkanlığı bırakmanız biraz zor olacak ama bu alışkanlığı kesinlikle bırakmanız lazım. Öteki türlü hayatınız kararır. Devam edelim. Hayatınızda yaptığınız küçük seçimlerin farkında olmalısınız. Bileşik etki sayesinde küçük alışkanlıklarımıza dikkat eder ve daha, ve daha sorumlu bir hayat yaşarız. Bu, bileşik etkinin önemli faydalarından biridir. Şükretmek bizi hayatın her alanında daha mutlu ve özgür yapar. Şükrederek daha iyi insanlar olur ve ilişkilerimizde daha iyi olur ve daha tatmin, tatminkar hissederiz. Şükrettiğin zaman mesela önüne baktın, hayatına baktın. Diyorsun şükürler olsun sahip olduğum şey, şükürler olsun işte sahip olduğum olmadığım her şey diye bakarsan hayata mutlu olursun. Mutluluk parayla olan bir şey değil. Mutluluk Böyle herkesin sana çok saygı duymasıyla olabilecek bir şey değil. Herkesin böyle seni sana haşa tapmasıyla olacak bir şey değil. Bu şekilde düşünüyorsan, bu şekilde herkesin üstüne çıkıp herkesten üstün olmaya çalışıyorsan hayır. Bu şekilde mutluluğu yakalayamazsın. Bu kibirdir. Kibir ancak hezimet getirir arkadaşlar. Kibir ancak sizi mutsuz eder. Siz siz olun. Şükretmeyi hayatınızın önemli bir parçası yapın. Ve hayatınızı böyle yaşayın. Uygulama adımı. Bir şükran günlüğü tutun. Sizi mutlu, mutlu eden şeyleri bir günlüğe yazın. Mesela hava güzelse bunu yazın. Veya sevdiğiniz bir yemeği veya mutlu olduğunuz bir anı. Liste uzar gider. Bu şekilde mutlu olduğunuz anları yazıp hayattan mutluluğu elde etmeyi becerirseniz işte o zaman iyi bir hayat sürersiniz. İşte o zaman yaşamaya değer ve insanların sahip olmak istediği bir hayatınız olmuş olur. Mutluluk çok da uzakta aranmaması gereken bir şey. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin.